Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve güzel bir pazartesi gününden, güzel olmasa bile güzel yapmaya çalışacağımız bir pazartesi gününden selamlıyorum sizleri. Neyse ki okuyanlar için şunu söyleyebilirim. Zannedersem son hafta. Bundan sonra tatil giriyor araya diye biliyorum. O yüzden bak sendromunuzu böyle atabilirsiniz. Son hafta lan diyerek. Çalışanlar bilmiyorum. Çalışanlara <laughs> Allah sabır versin, kolaylık versin. Onun harici dostlar güzel bir gün olmasının en önemli sebebi bu gece artık dostlar bu Royal Pass kapanıyor ve önümüzdeki Royal Pass, yani bu gece gelecek olan Royal Pass inanılmaz güzel. İçinde ölüm mesaj deseni tut, baya baya güzellikler var dostlar. O araya ne sıkıştırılır diye baktık ki dün bildiğiniz gibi dostlar yeni bir araba geldi. Bende de 8000 UC var. Açıkçası buggy'sini hiç beğenmedim. Şu Livik için olanını çok beğendim. Yani şunun baya baya güzel olduğunu düşünüyorum dostlar. Bunu 8K UC'yi hızlı bir şekilde almaya çalışıp Livik'te denemek istiyoruz dostlar. Bulut'la beraberiz. Livik bildiğiniz gibi daha çok Türk oyuncuların tercihi olduğu için milli map'imiz gibi Bulut bu arada Livik.
Livik güzel abi ya. <laughs> Bizim mekan.
Ama şey ne derler ona? Eskiden Weekend'in milli map'imizdi. Bak konuşamıyorum.
<laughs>
Livik'i indirmemişim bu arada. Bunu derken Livik'i indiriyorum bir yana.
Dur bakayım, belki ben de indirmemişim.
Çok da milli map'imiz değilmiş arkadaşlar. Şaka şaka. Güncelleme daha yeni geldiği için dostlar o yüzden enik değilmiş. Bakalım yeni araba dostlar 8000 UC'ye alınabilir mi? Genelde bildiğiniz gibi arabalar geldi mi çok fazla UC ister. Bunun çıkış şekli nasıl bilmiyorum çünkü henüz açmadım. Hem çıkartmak isteyen olursa da bilgi olmuş olur işte, gelir mi gelmez mi gibi. Polaris diye bir şey. Polaris ne? Polaris benim bildiğim dostlar ayakkabı markası yani, ben anlamadım bu işten bir şey ama çok hızlı bir şekilde başlamak istiyorum dostlar.
<clears throat>
Bulut ne diyorsun, gelir mi? Nasıl çıkıyor bilmiyoruz ama bak nasıl çıkıyor bilmiyoruz yani.
Abi gelir bu 8K'ya.
Bak basalım görelim Bulut.
Öğreneceğiz abi bunu.
Oha bu ne Bulut? <laughs> Animasyon bir şey yok mu arasında?
<laughs> Oo, full animasyonu geçti miydi acaba?
Animasyonu geçtiymiş lan Bulut, tamam. <laughs> Şöyle bir gitsin bakalım Bulut, şöyle gönderdik.
<laughs>
Ha direkt verebiliyor ha.
Oo. Evet, buradan gelirse.
Yersen. <laughs> Yerseniz arkadaşlar direkt verebildiğini gösteriyor oyun.
Gelmez ama. Oha, 600 para da var orada.
600 para bir araba demek bu arada. Bana baktım az evvel.
Niye direkt orada 600 para var?
Şey işte vermeyeceği için var. <laughs> Nasıl mantıklı? <laughs>
Mantıklı abi. Ama şansı daha yüksek mantık olarak. Araba da var, 600 para da var.
Yani bilmiyorum ben açıkçası biraz şüpheciyim. Bu arada buggy'yi gerçekten beğenmedim. İnşallah şu arabayı verir ya.
<laughs> Bak çok kötü harbi.
Buggy anlamsız.
Ha.
Oy! Ne diyorsun ya?
Hadi hayırlı olsun. Ama bir dakika, şöyle bir şey var şimdi.
Oğlum tek attık lan yeni arabaya.
Tek attık ama şöyle bir şey var abi. Onu geliştirmek için boya lazımdı galiba.
Geliştirmek istemiyorum ki.
Ha, o soldaki bu halde mi kullan? Gerçi bir fark yok ki.
Oğlum birisi mavi, diğeri turuncu. Gelişmiş halinde fark mı var?
O harbiden ben farkı var sanıyordum.
Hayır canım, şey gibi.
Mustang.
Tabi Mustang sadece renk değişiyordu.
Ama yine de senin o güzel şeyin için
Ha gereksiz o zaman. Abi gereksiz gereksiz boş ver benim güzel şeyimi. <laughs>
<laughs> Değil mi? Bayağı gereksiz.
Ben bir şey var sandım da yokmuş yani.
Bir de bir şey diyeyim mi? Boya buradan gelmiyor bak. Boyayı parayla alıyorsun her halükarda.
600 para.
Oha lan, tek atmamız çok anlamsız oldu. Şu set için <laughs> denesek mi acaba ya? Baksana.
<laughs> Sen olabilir aslında bak çok güzel bu.
Değil mi? Set kıyakmış harbiden. Arkadaşlar ileride nadir olabilecek bir set bu arada. Onu söyleyeyim. Bu arada ben like istemedim.
Evet.
Arkadaşlar size zahmet. Hala atmadıysanız birer like atmayı unutmayın. Çok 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 teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Yolda da yarı yolda geçemiyoruz mu ya? Bir anda vazgeçtim deyip. Belki o esnada buggy'si de... Ulan bu arada istediğim şey ne?
Aa kafası geldi.
Evet, kafası geldi setin. İstediğim şeyin hemen gelmesine ne diyorsun Bulut?
Abi çok iyi.
Çok iyi harbiden. Aa, bu ölüm mesajlı AK mi lan?
Uğraştırmadı.
Değil değil mi?
Yok abi ya. Yok yok.
Ha, bir tane ölüm mesajlı var ya hani gelişmemiş. Ya geliştirmesen bile hani direkt şey.
Şey cehennem ateşi.
Aynen aynen. Aa, bu zorta bağladı galiba.
Bu seti
Oğlum set arabayı verdin, seti niye vermiyorsun?
harbiden set yani.
Aa. Lan ver lan. Heh.
Ah <laughs> tamam.
Eyvallah ya.
Abi şimdi o kafasıyla efsane o ya.
Teşekkür ederim. Kafası da var zaten. Şimdi burada geri kalan parayla kasa masa alacağız o zaman. Ne alacağız ya başka? Kasa alayım. Şöyle arkadaşlar hepsiyle kasa aldım açıkçası. Yani çünkü bu parayı daha başka yerde kullanamam. Buggy'sini dediğim gibi beğenmedim. Çok daha iyi buggy'lerim var. Şu set <laughs> neymiş ya böyle, baksana şuna.
Bir ara kafayı da tak bakayım.
<laughs> Oğlum silahı kapatıyor. O kadar kalın ki silahı kapatıyor.
<laughs> Bu işte ya.
<laughs>
Bununla oynasana. Ayaklarında biber galiba.
Ha şey değil mi? Meksiko. Bir tane abi var ya TikTok'ta.
Meksiko. Aa mavinin seti bu.
<laughs> Meksiko. El Salvador.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin?
Meksiko arkadaşlar o set.
Abi bununla oynasana Allah için.
Bu setle mi oynayacağım cidden ya?
Bu setle oyna lütfen.
Oğlum tamam da bu setle nasıl oynayabilir ki bir insan ya?
Dur ben de sana uygun bir şey giyeceğim kalın.
Al işte.
<laughs> Bunun kafası vardı çok iyiydi bunun.
Ne giydin? Bu ne oğlum?
Bekle abi. Bak. Oyunun en kalın seti abi.
Enteresan bir Oha oğlum bu ne?
<laughs>
Bu setlerle hadi dalalım bakalım Hadi dalalım.
Deneyelim mi?
Arkadaşlar hala like basın, like'ları basın. Biz şu hem arabaya bakalım hem de arabayı takmadım Bulut, bak iyi ki hatırladım.
Aa, çok yapıyor bunu.
Hem de dostlar evet Liv'in yeni halinde, yeni güncelleme halinde oynamadık. Şöyle güzel hızlı bir maç geçirelim. Tekrardan selamlar dostlar. Bakalım Midstein'dan çıkabilecek miyiz? Bulut senin bilgisayar bence şey olmazsa, zorlamazsa çıkarız.
Abi
Of, ben shotgun'ı buldum.
çıkarız. Şu an bir zortladı bu arada.
Ben shotgun'ı buldum, sıkıntı yok. Tamam ben temizlerim, ben temizlerim.
Bak düzeldi tamam.
Ama buraya gelmediler, yan taraflara gittiler.
Tamam düzeldi. Şu an rahatım ben.
İyi misin şu an?
Şu an rahatım abi artık bu saatten sonra.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kata çıkıyorum.
Zannedersem evet çatıya çıkmamız gerekiyor hemen. Adamlar birbirlerini yiyor. Aha. Bir baygın. İki baygın.
Ver. Oo. Geliyorum oraya doğru.
Bu karşı eviyle çatışıyordu yalnız.
Direkt oynuyorum Bulut.
Bekle abi istiyorsan dur.
Tamam bekliyorum bekliyorum. Bir tık delaylı oynuyorum.
Sana yetişmeye çalışıyorum.
Sıkıntı yok. Adamı yokmuş bunun. Sol taraftaki evde adam var. Arkada bot fight'ı var. Çektim kilimi. Arkadaki bot fight'ına bakasım var ama arka evde pusan var, haberin olsun.
Tamam abi. Şuradan bakalım ona bir. Bunlar ne istiyor?
Sen bak, ben şu botlara bir bakayım. Karşı ev, haberin olsun.
Göstermiyor. Pusuyor.
Pusuyor, evet, pusuyor pusuyor.
İkiler abi.
Tamam, ben hazır çıkmışken yer değiştiriyorum. Başka noktadan bakayım.
Tamam. Arka tarafa sıkıyorlar. Aa üstüme biri atladı.
Farkındayım, evet. Oha, nasıl tekrar doğma mı var? Nasıl tekrar doğdu lan?
Vurdu biri. <laughs> Bilmiyorum üstüme atladı paraşütle zıplıyor. <laughs>
Zıplıyor mu?
Evet zıplıyor.
Geliyorum.
O alo.
Kardeşim nereden indin sen ya?
Abi ben o şeyden ya daha örümcek daha doyuyorum mod yere
Oğlum silahını indir, silahını.
Thank you.
oradan.
<laughs> Tamam, seni kaldırdılar mı oradan yani?
Video abi. Video mu çekiyorsun?
Evet videodayım.
Evet. Video mu çekiyorsun abi ben?
Bekle, adam var. Bekle bekle, adam var. Bekle bekle bekle.
Ya inşallah ölmezsin de videoya çıkarım abi.
Tamam bekle. Eyvallah paşam, bir dakika.
Ben gideyim abi de teaming olmasın.
Ah lan.
Mantıklı. Lan dur, sıkma sıkma adamı.
Aa vurursun abi onu.
Vurdum.
Aynen.
Sağında da var.
Kafası göz... <laughs> Vurup bombayla bitirdim. Çok klas bir hareket.
Ay canı yok lan onun. Bulut onu oynayalım. Canı yok onun, canı yok, gel.
Geliyor. Yalnız vurup bombayla bitirmen çok klas abi.
Vurup bombayla çektim, evet.
<laughs>
Çıktım ben. Burada pusuyor olmalı.
Arkandayım.
Sağda.
Ben tam arkandayım. Aa duvar arkası.
Tamam, o da düştü, o da düştü. Çektim ayrıca.
Arka sıkıyordu bize tepe.
Evet farkındayım. Boost içtim bir tane. Bizim arabayı bulmamız lazım yalnız.
Evet. <laughs> Arabayı bulamazsak.
Buraya gelip pusan olabilir.
Buluruz arabayı ya.
Neredesin bot? 3 level kaskı var. Direkt şu sağdan o yola mı çıksak acaba?
Çıkalım abi. Arabayı bulur arabayla tur atarız.
Arkada bot taklidi yapan var.
Yapamıyor pek ama. Ha şu ağacın orada biri var abi.
Evet. Hangi?
Marked a location.
Ciddi misin sen?
Evet evet. Ya bot ya gerçek adam. Bilmiyorum.
Bakalım.
Baktan gördüm.
Önümde geliyor. Baygın o.
Ya bot değilmiş.
Çektim. Yok yok, baygın değil.
Çakala bak.
Şey, bot değil pardon, baygın. Arka sıkıyor. Gerçek adam.
O önde sıkıyor.
Bir tane daha gerçek var.
Taşta. Şu taşta da var abi.
Tamam.
Şu taraf.
Marked a location.
Gördüm.
Nasıl ev ya? Şuraya git.
Kaçtı. Sağda da ayak sesi var.
Duydum.
Thank you.
Geldi burada. Düştü.
Baygın o da.
Ananızı
Geldi sana. Of, iki baygın.
Helal abi.
Ay Vural abi ya.
Of helal. Çok iyisin. Can basamadım hala.
Vural abi.
Onun oğlum.
Vural.
Ben bir can basayım.
Bunlar hem sövüyorlar hem şey yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
<laughs> Abi çok iyi baydın. Ben can basamamıştım hala. Hem sövüyorlar hem bir şey yapıyor.
Daha var adam bu arada. Geldi. O da gitti.
Helal. Sen ne yapıyorsun abi? <laughs>
Bunların lootları nereye gitti ben onu anlamadım.
Burada abi gel gel. Hepsi burada.
Kitin var mı fazla?
Var abi bir tane bırakayım. Scope lazımsa var bir sürü.
Ne oldu değil. Nereye bıraktın?
Şu arkaya abi.
Tamam. Şu pusucuya baksana sen ya.
Bakıyorum. Bomba çekti. Aa bir tane daha.
Ne?
Ağaçta da varmış. Ağaçta da varmış.
Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar arabaya oynayalım bu sefer biz. Geliyoruz. Arkadaşlar Livik'te de bu şeyden varmış ya. Biz bilmiyorduk bu arada. Ana. Normalde biliyorsunuz bölgeler gelmez. Oyun bu sefer getirmiş.
Oo var bayağı atlayan abi.
Var var, gelenler de var. Şu yine sağ üste doğru yol alacağım.
Tamam.
Hop. Aha da silah aldım vallahi direkt. Oo adamlara bak.
Abi şu altta biri var, onu vurabilir misin?
Aynen aynen. Bir tane daha, bir tane daha var orada, dikkat et.
Tamam ben bekliyorum, sana geleceğim.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Sana molotof attı.
Karşı kilimi çalıyor. Atamadı atamadı.
Duvarda pusuyor.
Adam bomba çekti buraya.
Aa düştü o. Geliyorum ben sana.
Buraya bomba atıyor herif. Biraz aşağı indim.
Biri alacağım oradan. Adam geliyor karşıdan.
Silah getiriyorum sana ben.
Tamam abi.
Attım buraya. Mermi de bıraktım.
Sağ ol abi, aldım.
Sen reload'unu at sağ tarafta. Bomba atan baygın. Şerefsiz sene.
Ok attı.
Oku karşı atıyor ya.
Ha gördüm onu. Baydım onu.
Helal. Solumu mu baydın? Yok.
Ok atanı.
Ha, ok atan, okey. Sol altımız var.
Şurada pusuyor bak, gözüküyor buradan abi. Kenarda.
Nereden lan?
Bak şuradan kenara bak, gözüküyor.
Şuradan atlayalım mı kafasına, şuradan soldan?
Olur.
Burada zıplıyordu. <laughs>
<laughs> Atladım. <laughs> Neyse loot'unu alıp geliyorum.
Kesin pusan kalmıştır ya.
Kalmıştır. Ha. Şu sağda vardı galiba zaten.
Çok da vaktimiz yok. Lootlayalım bari ya.
O merdiven tarafı. Ha bak o an ha çat yukarıda çatıda.
Oha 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 oha. Gördüm.
Aşağı atladı.
Var mı canın?
En sağda şey yok. Var mı sende?
Al bunu. Var var.
Geliyorum. Aa ne yapıyor?
Baygın o. Bizi bilmiyor. Seni bayan değil bu.
Ha bu aynen o da.
O onu vurdu bence. Sağdan bir çıktım bakayım. Yine ayak sesi var ama. Yani inşallah yoktur.
Bence yoktur daha ya.
<laughs> İnşallah.
Nereye pusacak ya?
Bilmiyorum ki valla. <laughs> Neyse arkadaşlar biz şu arabayı bulalım. Yani burayı bir lootlayalım tabi. Lootumuz yok. Bayağı zor tuz. Aa bulduk. Arkadaşlar nihayet yeni arabayı bulduk. Bakalım bakalım. Oy bayağı güzel oluyor.
Oo bayağı değişiyor. Ha, gördüm abi açıkta.
Ciddi misin? Şu tepeye bırakayım.
Aynen. Yatıyor bak yerde çimenin içinde.
Gördüm la. Gitti la. Bizi gördü galiba.
Aa.
Arkadaşlar araba bayağı değişiyor bu arada.
Aa orada hala.
Wow.
Yedi biraz.
Vuracağım.
Yattı. Helal abi.
Tamam tamam.
Ben şu eve doğru geçiyorum.
Aynen. Smoke atacağım ben. Smoke'da dur direkt. Adam anasını satayım. Yani öyle ölücü durmuş orada anlamsızca.
Gitmemiş. Aşağı geçmiş. Abi anlamsızca çimene yatan adamdan ne bekliyor ki? <laughs> Gitmiş yatıyordu ya orada.
Ama belki de loot yapıyordur orada. Çünkü şey yapıyor. Bir silah sesi vardı ya.
Ha o da olabilir. Ha açıkta onlar da. Tam karşı açtı.
Arka. Bak bitti o. Vuramadım ağaçta gördüm ama. İki tane yedi kayaya geçti.
Marked a location.
Barrel'la vuramıyorum dostlar Iron Sight ya.
Soldan başka biri sıkıyor. Göremedim ama.
Gel bu. Yalnız araba bayağı güzel oluyor la. Spor bir araba gibi oluyor böyle.
Evet abi. Bayağı değişiyor.
Lastikleri mastikleri uzuyor. Ne bileyim enteresan oluyor ya. Şunda scope var mı acaba? Oo varmış varmış varmış. Güzel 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 güzel. Çok iyi oldu bu. O M4 de var. Çok iyi. Şimdi vururum işte. Görürsem. Ama görmüyorum. Neyse safe'e gidelim. Ben de mi Barrel Iron Sight sıkıyordum oraya biliyor musun? Of kastı burası. Aa bunların önünü tutsak ya la.
Tutalım abi. <laughs> Pompalıyor birini orada. Şu sol alttalar galiba.
Evet evet evet. Bize başka bir yer sıkıyor. Aa içeride adam.
Ha evin içinde galiba.
Aynen.
Üst kat.
Üstte gördüm.
Orada bombam var.
Alta bakıyorum abi.
Baygın. Direkt kilim geldi. Gidelim ya. Safe ölecekler çünkü onlar da. Arkadaşlar valla araba gerçekten ciddi manada değişmiyor gibi görünüyor ama değişiyor böyle. Kıçı mıçı uzuyor.
Çok değişiyor abi.
Tam bir spor falan gibi bir görüntü alıyor yani. Şurada bir kendimize gelelim Bulut istersen.
Olur abi. Ben hiç kendimde değilim.
Baksana araba uzuyor lan.
<laughs>
Resmen uzamış.
Pro R mı? Pro R. <laughs>
<laughs> Pro.
Arı okuyamadım bir türlü. <laughs> Ha adam gördüm abi. Şurada.
Nerede?
Açıkta bak.
Marked a location.
Sıkmıyorum direkt.
Gördüm. Ben de bilerek sıkmıyorum. Sıkayım mı?
Sıkalım abi gel.
<laughs> 3, 2.
<laughs>
<laughs>
Onun şurada da biri vardı bu arada.
Marked a location.
O zaman bunlar, aa tepeyi gördüm evet.
Ha orada bak evet. Biliyorum.
Yatıyor lan.
3 body attım.
Arkadaş da o kayaya doğru geçti galiba.
O eve de girmiş olabilir.
Yok yok yok. Arkadaş da kayaya doğru gitti.
Marked a location.
Bunlar oradan safe'e gitmek isteyecek galiba. Biz şu atla gelsene bana.
<laughs> Bu da efsane ya.
Bunlar drop'a da gitmiş olabilir.
Aa o ne?
Gördüm. Arkadaşı beni vurdu. Sıkıntı yok. Şurada tutabilirsin. Sen direkt sağa geç.
Marked a location.
Tamam abi.
O da sağa geçti. Çok güzelsin.
Aldım onu.
Ben de bunu aldım.
Helal abi. Bir tane daha var bunlardan galiba.
Harikasın. Aynen. Atla uzar gideriz. Pusuyor çünkü çok tehlikeli.
Manyak shotgun'la gelmiş bize. Aa adam sol.
Aha.
Ağaca geçti.
Diyor yolda. Helal harikasın.
Yani son anda dönüp şu hasarı bana vurdun mu gerçekten abi?
Groza'sı mı vardı sanki? Aa!
Yo M4 ne oldu abi?
Arka yol şurası.
Marked a location.
Infom.
Eve geçti galiba.
Eve geçmiş olabilir evet.
Bunda enerji içebiliyorum. Oo içebiliyorsun.
Tabii canım burada özgürsün ya Bulut. Bu atımızda bu tarz şeyler özgürdür yani, onu sana söyleyeyim.
Ben takılıyorum abi.
Tepeye çıkacağım hala. Lan çıkamadım.
Ben de çıkamadım.
Ben çıktım. Adam aşağıda. Oo, sesi çok enteresan.
Bir üstümde benim.
Zıplıyor ama vuracağım. Çünkü daha önce de vurduk arkadaşlar şu an. Aa, bu başka. Buradaki hala duruyor Bulut.
Aynen abi.
Zıplayan başkaymış.
Aa bu bot.
Bot mu?
Bot bu. <laughs> Evet.
Nasıl yani ya?
Sonra bot mu kaldı gerçekten? <laughs>
<laughs> Aa Bulut, KNT'n var mı?
Sonra nasıl bot kalıyor? KNT'm yok abi.
Bulut şunu fırlatsana. Şunu bak, şu tavayı fırlat.
Abi atayım ya.
Neredesin lan bot?
Fırlatıyorum. Tam havaya gönderdim.
<laughs> Bir de atar mısın bir de?
Bekle. <laughs>
Arkadaşlar size mükemmel bir pozisyon yapacağım.
I got supplies.
Ha, oraya doğru atabilirsin.
Havaya atıyorum direkt dik.
Evet evet aynen.
Oo.
<laughs> Uçamadım. <laughs>
<laughs> Sonra nasıl bot kalıyor ya?
Ya, lan oğlum bilsem var ya son olduğunu o çocuğu vurmazdım ya.
We are number one.
Tüh.
Victory belongs to us.
Yazık oldu. Son olarak şu El Salvador setimle hareketler yapayım.
<laughs> Meksiko.
Evet arkadaşlar, El Salvador Meksiko <laughs> yine aldı. <laughs> Eline sağlık, çok iyiydin. Vallahi arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Güzeldi. Araba gerçekten baya baya güzelmiş. Yani lobide göründüğü kadar varmış, beğendim. Tek atmam da ayrı güzel oldu zaten. Videodan çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.